Şimdi anlat bana. Anlat bana.
Şimdi o da <laughs> baban hekim özünden gidiyorduk. Hakim motoru nasıl ettiyse hemen şeye vurdu. Kap, Ciranın birinin kapısına vurana kadar içeri girdi kapıyı çalmadan. <laughs>
İyi.
Acaba bir tane çatır attı kulağımızın sözüne baba. <laughs> Tak tak. Ne oluyor? Gözün görmüyor mu dedi, gözleri çarptı dedi. Rahmet diyecek oradan sesimizi çıkarmadan geri çıktık ama <laughs> ne yaptı bir bir tane yedik kulağımızın sözünü.
Evet.
Ben de bölümde yedim. <laughs>
Evet.
Hakini.
Evet.
Çok şeyler, serencamlarımız geçti Hakiyle beraber motorda çıktık.
Anlat bana, başka aklına gelen varsa.
Bir de köyün ardından iki tane sandık yükletti mi de. Kazık geçmeze çıktık yine sandığın birisi <laughs> hiç yok. Yağmur yağıyor. Sandıkların düşmüş ha ikisi de. Kapağın üstüne koydu. <laughs> Oradan geri lan ben dedim sen git hele hakim. Gecenin unuttu, korkuyorum da biraz duman çökülü, yağmur yağıyor.
Evet.
Oradan geri Haşhaşırlar gele ne halde geldim. Orada yattık. Sabahına kalktım ki sandığın birisi haşhaşırlarının önü öteyende. Çuvallar da kiraz mısın? <laughs> Amanat. Benim o sahasında çuvallar. Sandıklardan yüzünden vazgeçtik de kiraz mıstık illa çuvallarım diyor. <laughs> Yok valla yok yok ben çuvallarım diyor. Biri sulu dereye gitmiş sandım. Birisini gayet topladım geldim. Bir de haşhaşırlarının evinin ver yüzü. Kara, şey, oraya ne derlerdi? Derin derenin öte açısına düşmüş.
He.
Oradan birinden bir katır aldım, oradan eve getirdim ama üzümler mesele de olmadı. <laughs> Hepsini böyle. Haki, hakimle böyle işlerimiz var. <laughs>
E, selam gönder de göndereyim kendine bunu.
Kendine de selam ediyorum buradan, Allah razı olsun.
Ha. He.
Çok şeyler çektik de gene de arkadaşımızı.
Hadi bakalım. Ha.
Hacı'nın oğullarının hepsinin şey oldu.